He, ne yapıyorsun oğlum?
Ellere billahi yeterli nani.
Geç.
Abi
Aa! Vefa! Aa!
ödüm patladı.
<laughs>
Kardeşim hoş geldiniz. Ben bilgisayarda bile hoş geldiniz ama domates.
Ne yapacağız bugün Vefa?
Video çekeceğiz.
Video çekeceğiz. Vefa bize bugün bir tane volkanik base'i gezdirecek. Gizli bir üs. Hem de kendi karakteriyle gezdiriyor bu sefer, bakalım Vefa. Hadi bakalım. Ben hiçbir şekilde oynamıyorum. Vefa oynuyor tamamen. Şimdi Vefa önce bence bir dışarıyı bir göster. Ana bir şeyler oluyor. Bir şey geri doğru sayıyor. 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 1, 0.
Eyvah. Koş oraya gir, oraya gir. Bir şey oluyor orada. Ne oldu orada? Aa, kapı kapandı. Vefa kapı gitti. Açılıyor mu? Bas bakayım ona. Aa, açılıyormuş. Ama bence sandığın içindekilerden hemen böyle kendimizi koruyalım. Onların hepsini alıp ne yapacaksın oğlum o kadar şeyi? Onları giy bakalım üstüne şimdi.
Ne yapayım? Başka ne yapacağım?
Giy şimdi onları. Vefa'nın tip de tam yani ha. Siz de böyle mesela Vefa ile böyle videolar çekelim mi mesela? Yani ayrı ayrı bilgisayarlarda, çünkü Vefaların bilgisayarı bozuldu, laptopu şu anda oynayamıyorlar. O yüzden ben dedim ki eskiden mesela biz böyle Vefa ile oturup <coughs> beraber video çekiyorduk size. Şimdi dedim tekrardan böyle bir şey yapalım yani. Güzel, beğenirseniz yorumlara yazın, böyle videolara devam ederiz. Bak orada bir şey oluyor Vefa, gene bak. Gene bak saymaya başladı. Bak şimdi 2, 1, bak orada bir şey oluyor şimdi.
4, 3, 1.
Gördün mü?
Ha, kapı kapanıyor.
Bir şeyler oluyor. Ama ne olduğunu anlamadım ben de.
Abi dur.
Hadi ona bas bakalım şimdi nereye gideceğiz. Aha, dön arkanı. Aa, bir tane odaya geldik.
Aa.
Burası ne odası?
Burası noob odası.
<laughs> Ya neden noob odası burası? Noob odası falan değil.
Noob odası.
Ne yapacaksın oğlum o kadar şeyi? Bir de o kırmızılar çiğ pişmemiş oğlum onlar. Nerede pişireceksin sen onları alıyorsun?
Pişireceğim.
Nerede pişireceksin? Bak burada havuç tarlası burası, biliyor musun? Burası da buğday.
Gördüysen buraya bak.
Nereye? Burada bir şey yok ki. O craft table. Ocak bulman lazım senin onları pişirebilmek için. Bir de ocağın yanına da tahta bulman gerekiyor. Ona değil, öbürüne basıp aşağı inebilirsin. Şu şeylere bir gitsene. Bu havuçların oraya bir git bakayım.
Gittim.
Mesela orada bir düğme var bak bir tane. Bak şurada. Heh, o düğmeye bir bas bakalım ne oluyor. Aa! Gördün mü? Havuçları toplayan sistem yapmışlar. Ya. Bir de o sistem ne yapıyor biliyor musun? Bak şu aşağıda delik ızgaralar var ya. Galiba onlardan aşağı doğru inip şey yapıyor. Sandıkların içerisinde topluyor bütün havuçları.
Aa.
Bak onun içinde topluyor galiba. <laughs> Oğlum onu kırmaya çalışma, o bir dağıtıcı. Oradan aldığı şeyi atıyor. Şimdi mesela buğdaylara git. Buğdayların orada da bak bir tane düğme var. Ona da bas bakalım.
Vay, gördünüz. Mesela bak bu sistemi kurmak daha kolay abi. Diğer benim mesela gizli sağdakine basacağım. Diğer gizli base videolarındaki sistemler biraz daha zor. Ama bunlar dur dur aşağı indin zaten. Dön arkanı. Aa, inememişsin. Gir içeri, iyice içeri gir. Tam iç. Heh, şimdi bas. Oo, bakalım burası neymiş Vefa. Ya ne kadar sandık varsa sen de gidip içinden bakıyorsun ha.
İnşallah daha
Ne bak, ne yapacaksın o demirleri acaba?
sana mı soracağım?
<laughs> Bana bir söyle. Ne yapacaksın söyle. Oo, demir bot mu giyeceksin?
Hı hı.
Ne olacak oğlum o tipinle demir bot giysen ne olacak? Pro mu olacaksın?
He.
Ne olacak pro olunca? Oo, bu odunları alabilirsin Vefa.
Ben niye?
O çiğ sığır etlerini ocak bulursan pişirirsin işte, güzel olur.
Aa!
Aynen 19 tane tahta sana gayet yeterli bence.
Şimdi şey bulmam lazım. Ocak.
Şimdi şu odaları bir gezelim. Oo, bu bloklar çok güzel renklendirmiş.
Oy.
Evet, miğfer buldu, başlık buldu Vefa.
Babu bubu. Dup baba.
Bunları giysen de hep yeniliyorsun oğlum sen. Bunları giysen de hep yeniliyorsun.
Aa.
Neden? Senle vs atsak seni yenerim ben.
Ha, çok yanar.
<laughs>
Aa baba burada düğme var.
He.
Oh.
İşte onlar açılıp kapanıyor. Bu bir şey değil, o çok basit. Aa, yatak var burada.
Aha.
Ha, bir şey olduğu zaman burada yatılıyormuş. Bu arada shader pack'imiz çok güzel değil mi? Işıklar falan. Çok güzel duruyor. Tamam, devam et oğlum, bize gezdir şurayı. Sola dön bakalım. Burası neresi sence?
Boş.
Mutfak mı? Bir bak bakayım.
Hı hı.
Evet aynen, mutfak burası Vefa. Burası galiba yatma odası. Mesela burası ne?
Aa, tuvalet, tuvalet.
Burası da yatak odası gibi. Tuvalet değil oğlum. Tuvalette yatak mı olur?
Hı hı.
Sen tuvalette mi uyuyorsun?
Hı.
<laughs> Allah'ım ya. Devam et. Evet, burası da mutfak. Oğlum buraya gelmedik mi biz zaten? Oo, bunlar çok güzel meyvelermiş. Sen mesela en çok hangi meyveyi seviyorsun Vefa?
Şeftali.
Şeftali mi? Ama tüylü mü tüysüz mü?
Tüysüz. Açılı.
Tüysüz, hani böyle ısırarak yiyoruz ya seninle beraber. O tüysüz nektari oluyor işte. Şimdi mesela onun zamanı. Gidin bakkallardan. Diğer ona basma. Öbürküne basıp aşağı in. Ama şu diğer odaya girmedik. Oğlum şu sandıkları bir sal artık. Ha, şu odaya gir, orada bir şey.
Sanmayacağım.
Aa, burası ne?
Tekvanto.
Tekvan. Burası şey, burası çalışma odası Vefa.
Ça.
Mesela gelip burada o masanın üstüne oturup, sen kılıcın yok, sen kılıç kullanmayı bilmiyorsun çünkü.
Kılıcım nerede? Çok biliyorum.
Bak şey yapabilirsin. Mesela bir tane craft table yap. Craft table'dan kendi kılıcını, demir kılıcını yapabilirsin. Çünkü yeteri kadar demirin var. Koy bakalım onu bir yere. Şimdi craft table'ı koy yere. <laughs> Nereye koydun oğlum craft? Tamam, çalışır çalışır, bir şey yok. Şu sağ taraflara koyabilirsin. Şimdi mesela önce tahta yapman gerekiyor. Elindeki bak şu sopa yapacaksın yani şundan.
Tahta. Şopa.
Heh, bir tane, tamam, o bir tane sopa yeter.
Doba, doba baba.
Tamam. Şimdi bak kılıç yapabilirsin artık kendine.
Kılıç.
Al bakalım kılıcını.
Bunu da aldım.
O var zaten sende.
Aa.
Sende başlıkla bot var. Sadece pantolonla göğüslük yok. Onlar da çok demir istiyor.
O kadar demirin yok çünkü senin. Tamam, bir tane kılıç yaptın yeter ya. Bir daha alma, boş ver, boş harcama. Belki başka demirler buluruz. Onlarla demir zırhımızı tamamlarız belki. Burası bir çalışma odasıymış değil mi?
Arkadan benim adımı unuttum.
Oğlum elinde baltayla kırsana. Niye yumruk atarak kırmaya çalışıyorsun?
Baltam kıymasın.
Baltan hemen kırılmaz çünkü o şey taş balta. Buralara baktık ya. S'ye git, sağ tarafa git, geri dön. Asansörden bir alt kata inelim bakalım. Başka neler varmış burada.
Mami.
Buraları gezdik.
Ne yapayım?
Bu arada Vefa futbol kursuna gidiyor değil mi?
Evet.
Peki gittin hocayla en son birebir.
Oo baba.
Aa! Vefa bu oynanıyor mu? Bassana. Sağ tıkla sağ. Aha, craft table'ı gitti makinenin içine koydu Vefa. Oğlum baltayla kır şunu, baltayla. He, bu bir şeymiş arkadaşlar. Bu sadece kardeşim normal yapılan bir şeymiş. Yani süsmüş. Ama benim mesela çektiğim bir tane gizli base videosunda bunlar çalışıyordu ve içinde oyun oynuyordum hatırlarsanız. Aa, burası zırh odası mı?
Aha.
Bu yerdeki renkli şeyler neden var?
Ah. Aa bak noob. Noob.
Bas bakayım, bak üstünde bir şey var.
Ah.
O kolu çek bakalım ne oluyor. Aa, hiçbir şey olmadı.
Hı, ne oldu?
O kolu çekince bak arkada da dağıtıcılar var. O dağıtıcılarla bir şeyler olması gerekiyor bence, biliyor musun? Bak bunların içinde bir şeyler var.
İşte bir korkarım. Annemle.
Al bize şarkı söyle. Söyle şarkı. He, ne yapıyorsun oğlum? Şu an şarkı söylemek gerekiyor. Ona sadece vurarak bir şey olmuyor. Nasıl bir şarkı söyleyeceğim bize?
Ama domadaş, domidaş. Ama domaş, ama domadaş, ama domadaş, domidaş.
<laughs> He, öyle mi?
Ne olmuş?
O kadar mı?
He.
Evet, alkışlıyoruz. Vefa mükemmel şarkı söyledi.
Aha! Bir daha söyleyeceğim.
Söyle.
Ama dude, cumana dude.
<laughs>
O de dude.
Çok iyi bildiğim bir şarkıyı şimdi şöyle bak.
Tamam söyleyeceğim.
Şimdi büyük ekrandayız. Bak büyük ekranda söyle bakalım. Hadi. Kameraya bakarak söyle de nasıl şarkı söyle.
Ella billahi, şettani nani. Ella billahi, şettani nani. Ella debe debe ba.
Oldu mu? Tamam mı?
Da bitti. Komik, komiksin.
Bitti mi? Burası ne odası Vefa?
Bir
Aa, havuz var burada.
havuç.
Evimizin içinde havuz olsaydı nasıl olurdu sence?
Bir ya.
Güzel mi? Ama sen yüzmeyi bilmiyorsun.
Ha çok bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Atlıyorum bombalama.
Bu arada Vefa yüzmeyi öğrendi değil mi Vefa?
Bombalama atlıyorum.
Peki Vefa, yüzmeyi nasıl öğrendin?
Ben bir keresinde sen yokken ben dönerek anneme balıklama atlamıştım böyle.
Dönerek balıklama atladın annene. Vay. Peki Vefa şunu söyle bize.
Bak böyle. Böyle bu.
<laughs> Vefa bana şunu söyle. Sen yüzmeyi nasıl öğrendin?
Nereden öğreneyim?
Yani nasıl öğrendin? Yani pes etmeyerek öğrendin değil mi?
Öyle öğrenmedim.
Nasıl öğrendin?
Bak şöyle öğrendim.
Ha, nasıl öğrendin?
Ama domates.
<laughs> Tamam. Herkes böyle amudumu daş yaptığı zaman şey mi oluyor? Yüzmeyi öğrenmiş mi oluyor?
Evet ama dumidaş dumidaş.
Tamam. Tamam böyle yapın bakalım yüzmeyi öğrenecek misiniz? Ha, bunu denesinler o zaman.
Aa, bu yapmasınlar. Bu yüzme değil. Bu atlama.
Ha. Hadi o zaman devam et artık.
Aa, devam ediyorum, ne yapayım?
Tamam bak yeni bir kata indik. Bu katı gezdir bakalım bize.
Bu kadar gezdik biz.
Nasıl gezdik? Hayır hayır bu en son kat. Dön bak gir içeri. Vay burada kitaplar var. Vefa senin kitapların var mı? Hem de senin Ronaldo kitabın var değil mi?
Ehe bak. Ne yapayım?
Ne yapayım? Ben gece uyumadan önce sana Ronaldo kitabını okuyordum.
Evet okuyorsun.
He okuyorum.
Çuş.
Çuş.
Tut.
Burası da bak sandık odası. Gördün mü? Işıkları kırma oğlum, karanlık oluyor. Al işte ya.
Kırdım.
Aa, buna bas bakayım. Sağ tıklayayım. Oğlum kırdın ya.
Kırdım.
Onu öyle basılır mı?
Hı.
Ne he he.
Böyle.
Ne bu? Ama her şeyi bozuyorsun Vefa ya. Bak onun arkasında bir ray sistemi yapmışlar. Belki de onun kolu çektiğimiz zaman bir şeyler olacaktı. Al işte adam her bir yeri kırdı ya.
Aa.
Bak ray sistemi var gördün mü? Neyse kır bakayım, arkaya doğru çık. Aa ray gidiyor burada. O zaman dur bir şeyler topluyor bu.
Git lan.
Kır bakayım, kır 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 devam et. Aa maden. Aa gördün mü? Adamlar arkaya bildiğin makine yapmışlar. Vefa ya. Şu makineyi öğrenecektik işte nasıl yapıldığını. Biz oradan kolu çektiğimiz zaman o vagon gidecekti. Oradan bir şeyler alıp bize geri getirecekti. Evin içine otomatik bir maden sistemi galiba koymuşlar. Bence güzel değişik bir şeymiş yani. Şu karşı odaya gir. Bakayım orada ne varmış. Burası da şey. Aa hayvanat bahçesi gibi. İnekler var. Yapma oğlum ineklere. Aa çok ayıp. İnekler kör mü olsun? Önünü göremeyecekler <laughs> karanlıktan. Bak ya. Bak ya. Oo ama sen her şeyi bozuyorsun Vefa ya.
Ama ışık açtı, ne yapayım?
Ama o ışık zaten çok güzel bir ışık zaten. Yani shader'ımız zaten çok güzel olduğu için ve çok güzel bir ışıklandırma yapıyor. O ızgaralar ışığı çok fazla engellemiyor zaten. Sadece böyle desenli bir şekilde yere ışık yansımasına sebep oluyor. Çık başka bir odaya gir bakayım. Buradan Nether'a gidebilir miyiz acaba? Belki de bir tane Nether odası vardır burada Vefa. Oğlum sen tek tek onları açacaksın mı harbiden? Neden onların hepsini tek tek açmaya çalışıyorsun peki? Neden yani? Az gel şöyle gel o kadar. Heh. Arkana yaslanarak oyna bak. Oyunları oynarken kardeşim böyle öne doğru, öne doğru böyle eğilerek oynamayın. Çünkü boynunuz ve sırtınız ağrır. Heh, böyle arkanıza yaslanarak da oyun oynayabilirsin. He, yatarak oyna böyle, evet böyle yat yat. Oo evet böyle oyna, hatta uyu bakayım, uyu. Evet uyuyor böyle. Oğlum sen gergedan mısın? Yani gergedanlar gergedan gibi bir burnun var çünkü senin.
Aa,
Bunların içi boş ya.
Bu du.
Bu düdüdü ne be?
Aa, bunda şu iş oynayalım. Şu iş.
Sonic mi?
Şu iş. Şu iş.
Soix ne ya?
Bak ya böyle ya böyle çapraz yapacaksın ya da böyle düz yapacaksın.
Ha X 0X mi?
Ah.
XOX mi?
Aha.
Ha onun adı ne?
X X O X.
Soix mi? Ha XOX. Yeni bir oyun öğrenmiş gene. XOX hani böyle çarpı koyuyorsunuz, daire çiziyorsunuz ya. Onu öğrenmiş.
Hadi.
Hadi videoyu kapatalım, başka video çekelim seninle.
Bunu değil, ben daha odaya da gezeceğim. Sen
Oğlum başka oda kalmadı. Bütün odaları gezdik zaten.
bak.
Ne ne?
Bak daha şurası var.
Neresi var, git bak. Aa karşı orası değil, oraya girdik. Sağ tarafa dön. Aha zırh odası.
İşte burası.
Wow.
Aa, bunu alalım bunu.
Al. Altın zırh mı alacaksın? Aa altın elma. Ye onu, ye ye ye. Tekrar ha. Bismillah. Oh. Altın mı giyinmek iste? Bak sağ tarafta belki nedir vardır ha. Şey. Aa kolu çek bakayım ne oluyor? Bir şey olmadı. Bunlar herhalde. Aa Nether portalı var. Hemen şuradan şey giy. Dön dön dön. Elmas var bak, elmas giy, elmas.
Aa, bu.
Aa elmasın göğüslüğü yok.
O zaman altıma bunu giyeyim.
Bunları bir giy bakayım. O zaman şey, sende olmayanlardan giyersin.
Al şunu. Sonra.
Altına altın mı giyeceksin?
Aha.
Aslında ama şey, demir daha güçlü altından. Onu giyebilirsin.
Altın daha güçlü.
Hayır oğlum, demir daha güçlü. Altın çabuk kırılıyor.
Ha?
Altın daha hızlı ama çabuk kırılıyor altın. O yüzden.
Taş mı o?
Şu sandığın içine bak. Sandıkta ne var? Aa bak demir göğüslük var.
Uy.
Onu mesela giyersin. Heh, şimdi mesela onu giy öyle.
Aha, çok güzel oldu. Bak.
Aynen, demir ve elmas karışımı bir set yaptın kendine.
De altın.
Gir bakalım içeriye. Korkma sakın ha.
Korkacağım. Aa, bu ne?
Aa niye çıktın?
Burası ne?
Oradan galiba... Aa onlar cammış. Onlar bir şey değilmiş. Düğmeye bas bak. Ay kırdın ya.
Aa, bu
Oğlum kırma, içeri su basacak bak. Bir şey olmuyor onlara basınca. Aa orada su yokmuş ki. Aa mavi. Ha bizim shader'dan dolayı öyle gözüküyormuş. Aha da geldik. Hadi bakalım. Aha Vefa. Sakın aşağı atlama.
ne?
Ölürsün oğlum, ne demek? Lavın içine düşeceksin.
Atlayayım.
Bak şu karşı adaya atlayabilir misin? Oraya.
Atlayamam.
Bence bir dene, bence atlayabilir misin acaba ya? Çok mu? Ama hızlı koşarak yok, atlayamazsın, zor. Diğer taraflara bak bakalım. Nether'da nereye geldin? Oğlum Shader'da da Nether ne gözüküyormuş be. İlk defa görüyorum.
Ha, şuraya atlayabilirim değil mi?
Ölürsün ki, çok yüksek.
Ha, buraya atlayacağım.
Tamam oraya atla. O atladı. Parkur prosu Vefa ya. Yürü bakalım. Nether'da neler varmış bir görelim.
Atlıyorum işte.
Ha atla atla. Lavın içinde yüzmeyi dene istiyorsan ya.
<laughs> Oraya atlayabilir miyim?
Zaten bu Nether portalından çıktığımız zaman bir türlü şey olmuyor. Heh.
Ama Nether'ı kaybettim. Nether portalı.
Nether portalı gitti artık onu. Aa! Vefa seni aşağı attılar. Gördün mü? Bu Nether'da etrafına çok dikkat edeceksin. Her yerden bir şeyler çıkabilir.
Neredesin lan sen?
Gitti o, gitti. O yukarıda. O yüzden çevrene dikkat et Nether'da.
Aa, buraya atlayabilirim.
Atla bakalım.
Oh, yarım kalbin kaldı Vefa. Yarım kalbinle var ya, birisi sana üflese oyun biter.
Ya yuh ya.
Öyle. Çık bakayım. Çık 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 çık. Devam et, devam et. He. Şimdi bak sen bir şu anda bir tane bak YouTube videosu çekiyorsun. YouTube videosunu çekerken hep konuşman gerekiyor Vefa. O yüzden şimdi videoyu sen çektiğin için konuşman gerekiyor şu anda. Seni izleyenlere mesela ne yapmak istediğini anlatman lazım.
Siz ne yapıyorsunuz? Maç oynuyor musunuz?
Öyle değil. Sen şu an oyunda neler yaptığını anlatman gerekiyor. Mesela şu an oralardan çıkmakla ne yapmak istiyorsun? Bunları hep anlatman lazım.
Bunları ben ne yapacağım acaba?
Ha, ne yapacaksın acaba?
Acaba
Mesela şimdi burada diyeceksin ki şimdi ben bunları kırıyorum çünkü üst kata çıkmak istiyorum. Üst kata çıktıktan sonra işte biraz böyle etrafa bakacağım falan. Böyle anlatman lazım işte.
ben yukarı çıkıyorum.
He.
Aa, burası neymiş böyle?
Aslında var ya bir tane Nether'da bir kale bulsak da içinden geç.
Aa, bu
Aa! Vefa! Oh! Aa!
ödüm patladı.
<laughs> Vefa sen korktun mu? <laughs> Vefa korktu.
Korkarım.
Oğlum Nether'da böyle işte her an bir yerlerde bir şeyle çıkabiliyor yani.
Hadi başla bir video.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Hadi kapat videoyu.
Babam noob.
Hay hani birbirimize pro diyecektik?
Ne bu?
Ha, noob değilim ben. Sen de değilsin.
Ne bu?
Biz proyuz. Adamlar pro olur.
Ama burayı neden?
He neden? Çünkü sen oynamasını bilmiyorsun. <laughs>
Çok bilmiyorum. Sen bilmiyorsun.
Hadi Allah'a ısmarladık.